Buraya gelirken de hazırlık yapmak istedim. Hani bir şeyler yazayım diye ama içimdeki ses diyor ki bana, sen hazırsın artık diyor.
Güzel, çok güzel.
Ee, çok güzel akı, akım yapabilirsin diyor. Burada e, yani yazmana gerek yok diyor.
Evet, eminim. Eminim.
Ama e, şimdiki zamanda dediğim gibi e, bu açılımı gerçekleştirebilmek e, bir çözünürlülük gerektiriyor. Hani bir kaza söker gibi e, bir ucundan tutmak gerekir bir şeyin ki kendiliğinden söküm başlasın. E, onun için şimdi ben burada çok kısa bir e, sistem geçiş yapmak istiyorum. E, yani bizleri seviyorum, burada olmayı seviyorum. E, buradaki vizyon ışığının, toplumlardaki e, ışığın yansımalarını seviyorum. Ha, yeni nesillerdeki açılımlarda e, güçlü nefesin nefesi olmayı seviyorum. E, bizlerdeki güçlü e, bakışın aynı olmasındaki alfa frekansların, yüksek frekanslı yeni doğumlardaki bizlerin gelişlerdeki e, güçlü e, arkadaşlarımızın veyahut da güçlü doğacak olan nesillerin e, biz enerjisinde toplumsal faaliyette aşağı vizyon ve yukarı vizyonda olmak üzere enerjimizin artık farklı bir gözlemde e, enerjimiz ortada evet işlem yapacak ama e, biz artık ruh enerjimizde ciddi bir yükselişe geçtiğimizi hissediyorum. Benim yüksek frekanslarımdaki e, gelen rehberlerim öyle söylüyor. E, güçlü seslerin artık e, ortada faaliyet e, göstereceğini ama ruh enerjilerinin yukarıdan onları seyredeceğini ve e, çok yüksek bir kürsi topluluğun yeniden e, bir araya gelip e, oradaki aşağı sistemin e, oluşumunda yeni yer kürenin e, vizyon enerjisinin e, temizlenip aranacağını ve bu sistemde bizlerin onlara çok güçlü geçişlerde rehberlik hizmeti vereceğimizi, onların bizlerdeki akımının aslında doğru e, frekansta olduğunu, artık dediğim gibi çok uçlarda bir e, nokta atışı bizim hem şifada hem sözelde hem güzelde hem ruhta hem bütünlükte e, ve ayrım yapmadan e, ciddi e, farklılaşlık yarattırmadan yeni bir açılımın bizler açısından e, biz topluluğu olarak buradaki kaç kişi varsa ve gelecek olan arkadaşlarımız da dahil olmak üzere, çünkü bu kürsünün bizim yüksek yücelik makamının en üst düzeyi olduğunu bana bildiriyorlar. Zaten ben onunla ilgili rehberlik hizmetlerimde de akımlarında bilgi sağlamışlardı.
Ee, yakın bir gelecekte dediğim gibi biz artık buradaki nefesimizi yukarıdan da kendimizi gözlemleyebileceğiz. Yani şu demek, burada yapılan bu çalışmaların farklı bir e, beden, farklı bir ruh enerjisi ile birlikte bize yapılanın e, dış dünyadaki kavramsal olarak hangi boyutlardan kişilere ne getiriyor, kişilerdeki açılımları nelerdir, onların boyutlarında bizler neler, e, ne algılıyorlar. Bizler bunu tekrardan düşünce gücümüzle gelen rehberlik eşliğinde e, alıp uygulama e, esnasında geçeceğimizi, e, güzel bir dünyanın bizlere e, sistem e, akımında e, verilen en büyük gücün biz Kur'an olduğumuzu ve bu Kur'an'da da ilahi gücün levhi e, makamlarının en yüksek derecede geçiş tezahürlerini yüksek alkışlarla yapacağımızı e, size müjdeleyebilirim. Hepimize şimdiki zamanda aslında daha çok bilgiler burada geliyor ama bunları toparlamak biraz zor benim için. Çünkü geniş alandan bu nefes bana geliyor. Üfürülüyor sanki böyle e, hüp diye içine çekersin ya bir şeyi ve onu yüksek bir püskürtmeyle e, şemsiye görevi yapacağımızı, daha sonra e, o şemsiyenin kapatıldıktan sonra e, hız enerjisindeki düşünce gücü farklılığında açılanla duyulanın ve hissedilenin arasındaki ruh enerjisini yukarıdan artık izleyeceğimizi, dünya görüşünü e, bir kenara bırakıp tüm, tüm kainat için çalışmalar, e, dünya görüşü bir kenara bırakılıp derken o kendi e, gücümüzün, enerjimizin ve bize gelen enerjilerin güçlülüğüyle e, şifasını tamamlayacağını ve artık kainat için çalışmalarda yapılabileceğini, bu çalışmaların vizyonda çok farklı e, enerjiler e, olmadan çok güçlü enerjiler olarak e, geri dönüşüm yapacağını ve insanlar, e, yani levhi e, topluluklar, çünkü biz hepimiz kutsalız ve ilahi mertebe bizi kutsal olarak yarattı, kendi kendinden üfürdü. Ee, biz de farklılıklara ve farklı olanlara e, kanala kanal olacağız. Hepimize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı arz ediyorum.